Minecraft ama sunuculardayım. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sunuculara girdim ve böyle bir yerde doğdum. Tabii ki de burada spawn point aldım. Böyle bir yer bulduk biz Pusat'ta ama Pusat şimdi, şimdi oyunda değil. Ee, belki gelebilir oyuna, bilmiyorum. Gelmesi çok nadir. Böyle dümdüz bir alanlıkta doğdum. Şimdi burada e, öldürme işlemleri yapacağım. O yüzden hemen şunu. Aa, doğru ya. Neden arkadaşlar, yoksa oraya çıkıyorum. Hemen şuradan bir tane alacağım. Hatta evet ya, hepsini alayım, hepsini. Zaten çok gereksiz. Tamam. yirmi tanesini bırakacağım. dört tanesi elimde kalacak. Bir saniye, kaç tane? Tamam. Şimdi Bismillah. Tamamdır. Şimdi burada diyelim. Takım. Yanlış yazdım. Takım olmak isteyen T P atsın. Tamam. Hadi bakalım. Deve takalım. Şimdi burada bekleyeceğim. Ve onları iteceğim. Burası da çok güzel. Tamam. Elmas isteyen. Buna çok da inanmazlar ama bilmiyorum. Türk var mıdır acaba? Yok ya, o zaman İngilizce yazacağım. Give you diamond T P please. <laughs> Bildiğim bir şekilde yazdım. Hadi bakalım. Deve takalım. Ah, T P. T P please. Um, hadi. Hadi ama. Hı. Wolf. Wolverine. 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 T P please. Hadi bakalım. Deve takalım.
Bekliyorum, bekliyorum. Kaç gündür bekliyorum. Hala duyamadım sesini. Bekliyorum seni buralarda. Bekliyorum gelmedin hala bekliyorum, susmadım hala durdum yerimde. Sen burada yoksun, ismin etiketin yok hiçbir yerde. Görünmez mi oldun, yok oldun, her yerde görünmüyorsun abi. Aa, ben T P atacağım ya. Onları gizli gizli öldüreceğim. Heh, bu. Eee, em, evet. Neden? Kabul etmiyor. Of, hayır ya. Bana eşya verebilir, bilir, bilir, bilir. Bana eşya verebilir misin? Give me armor please. Yanlış yazmışım armor'u. Lütfen bana zırh ver. Yani kısaltılmışı bana zırh verebilir. Bilir, bilir. Lan. Yavaş. Uy. Oo, oyundan çıktı ya. Acaba bunun amacını kalmıştır. Ben bunu öldürsem mi? Aa. Niye öldürdü şimdi? Hı? Ben. Türk, Türk. Tamam, hazırım, hazırım. Hadi gönder. Gönder gelsin. Hadi. Hadi gönder. Gel takım kurak. Aa, kıyamadım ya. Şimdi de fakirdir. Erkan Aras. Selam. Çok zor. Hmm. Aa, şurada bir ev var. Ben niye hiç fark edemedim bunu? Hemen gidelim. İçinde bir şeyler vardı. Kesin. Hoppa, tuzak vardı değil mi? Lan.
Oha! Oha! Nasıl düşüyor? Bir çakmağı veriyor. Aga. Elindeki şey. Hmm, hayır hayır hayır. Hmm, hmm, hmm. Buradan gitmezsin çünkü onu şöyle. Tamam. Koş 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 koş. Koş hadi koş. Aa, gitti. İşe yaramaz artık. Gitti ya, gitti ya. Bir şey söyleyecek galiba. Ben odun alacağım. Bir saniye. Ben de Dı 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 dı. Hemen. Aa. Ses sıkıntı. Aa, çok Türk yoktu. Ee, <coughs> evet bekliyorum. Bu arada arkadaşlar ben hastayım. Lütfen abone olun. <laughs> Diğer e, şey diğer youtuberlar şöyle diyor. Ben hastayım. Abone olun lütfen, hastalığım geçer. Ya he. Ben de mi acaba? Merhaba. Bu arada arkadaşlar çok güzel e, güzel abonelerimiz oldu. Sesini kısmamışım. Tamam.
Kısım. Ee, arkadaşlar e, ben yirmi bir abone olmuşum. Çok güzel. Aha. El Fat Fatih ne? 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 Ne oldu az önce? Az önce ne oldu? Az önce ne oldu? Çok merak ediyorum. Az önce ne oldu? Oha! Adamdan eşya, para para çıktı, para. Ah! Davet edildiniz toteminizi kullanarak. Ne totem ya? Toto. Toto? Adam düştü. Ben bir Eren'e T P atayım bakayım. Bizim çakal Eren. Allah Allah. Neden böyle oluyor arkadaşlar? Tamam, yer değiştirdim de. Hayır. My dream. Yes, tamam. Hadi seni burada bekliyorum. Adam yeniden düştü ya. Ben gidip onunla savaşacağım. Burada parkur var. Neredesin? Aa. Aa! Oh, my dream, yes. Öldüm. Neredeyim ben? Tamamdır. Kim takım olmak ister? Ben. Aa! Ah! Bir seviyem de az, bu ne ya? Ben kaç... Ya hayır, T P almış. Aa! Sana gününü göstereceğim. Merhaba merhaba. Merhaba. Ee, buraya kırmak istiyorum.
Aa! Koş koş koş. Git, seninle arkadaş olmak istemiyorum. Spawn points. Ah, dayanamayacağım. Oh. Tamam. Ah! Öldürmeye çalışıyor bir de. Seni bir ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 al sana, al sana. My dream. Yes, yes. Hadi ya. Çok güzel bir gündü. Ha, ya. Ya. Oh, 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 oh. My dream, yeah. Uf, düşüyordum. <coughs> Oy, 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 oy. Anam bacam. Bismillah, ödüm koptu lan. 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 Hayır. Adı ne? Fixay. Tamam. Fixay. Abi. Heh. Tamam. Ne? Nasıl ya? O orada birileri var. Bir saniye. Orada biri var. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.